Duygularınız kontrolünüz dışındaymış gibi hissediyor musunuz? Dünyada olup bitenlerin etkisinin sizden bağımsız olduğunu ve nasıl hissedeceğinize bile karar veremeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz? Gerçekten güçlü olmak istiyorsanız bir şeyi anlayın. Zihninizi kontrol edebilirsiniz, dünyayı değil. Bunu bir kez fark ettiğinizde hayatın zorluklarını yönetmek daha kolay olacaktır. Naruto'yu düşünün. Köyü onu reddettiğinde ve herkes ona canavar dediğinde iki seçeneği vardı. Ya herkesi nefret edip karanlığa gömülmek ya da kendini kanıtlamak. İkinci seçeneği seçti. Duygularını kontrol etti ve onları güce dönüştürdü. Peki siz gerçekten duygularınızı kontrol edebilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz. Ve bu acımasız olabilir. İşte duygularınızı güce nasıl dönüştürebileceğiniz. Kontrolünüzde olanlara odaklanın. Geri kalanını unutun. Bir plan yaptığınızı düşünün ama beklenmedik bir şey onu bozdu. Örneğin açık hava etkinliği planladınız ve aniden yağmur başladı. Yağışı durdurabilir misiniz? Kesinlikle hayır. Peki tepkinizi değiştirebilir misiniz? Yüzde yüz evet. Bağırıp moralinizi bozabilir ve yakınabilir veya rahatlayıp durumu kabullenip planınızı değiştirebilirsiniz. Karar sizdeyse kaderiniz değişir. One Piece'ten Luffy'ye bakın. Onun hayali korsan kralı olmaktı. Ama dünya ne yapıyordu diye hiç stres yaptı mı? Hayır. Elinden gelenin en iyisini vermeye devam etti ve sadece kontrolü altındaki şeylere odaklandı. Bir problem çıktığında kendinize tek bir soru sorun. Bunu kontrol edebilir miyim? Cevap hayırsa kabul edin ve devam edin. Kontrolünüz dışındaki şeylere vakit harcamayı bıraktığınızda hayat daha kolay gelir. Tepki vermeden önce duraklayın. Günümüzde her şey çok hızlı. İnsanlar mesajlara anında cevap, yorumlara çabuk tepkiler bekliyor. Ama doğrusu şu ki, çok hızlı tepki vermek çoğunlukla pişmanlığa yol açar. Diyelim biri size sinirlendiren bir mesaj attı. İlk içgüdünüz hemen cevap vermek olabilir. Ama bir saniye durup beklerseniz bunun tepki vermeye değmeyeceğini fark edebilirsiniz. Sabır en güçlü silahınızdır. Attack on Titan'dan Levi'ye bakın. Savaşta attığı her adım hesaplıdır. Asla fevri değildir. Her darbesinin arkasında bir strateji vardır. Duygularınızı da aynı şekilde yönetin. Aceleyle tepki vermeyin, duraklayın. Durumun gerçekten bir yanıtı hak edip etmediğine karar verin.
Pratikleşmiş bir kopukluk, detachment uygulayın. Bir an mutlu olup bir sonraki anda sinirlenmiş hissettiniz mi? Herkese olur. Ama bu duygulara kapılırsanız karar verme yeteneğiniz zarar görür. Burada en iyi örnek Itachi Uchiha. Duyguları onu klanıyla kalmaya söylüyordu. Ama o büyük resmi gördü. Gerçekten doğru ya da yanlış olanı değerlendirdi ve zor bir karar verdi. Kopukluk, umursamayı bıraktığınız anlamına gelmez. Duygularınızı anlarsınız ama onların kölesi olmazsınız. Bazen uzak durmak en güçlü eylemdir. Bunu bir film izlemek gibi düşünün. Duygular hissedersiniz ama derinlerde bunun sadece bir hikaye olduğunu bilirsiniz. Aynı zihniyeti gerçek hayata uygulayın. Durumlara objektif bakın. Duygularınızın içine çekilmediğinizde akıllıca karar verebilirsiniz. Kendinize sorun. Bu iki yıl sonra önemli olacak mı? Bir problem çıktığında iki yıl sonra bunun hala önemli olup olmayacağını sorun. Çoğu zaman cevap kesinlikle hayır olacaktır. Birisi size şaka yapar, hakaret eder veya kötü bir gün geçirirsiniz. Bunların hiçbiri uzun vadede önemli olmayacak. Uzun vadeyi düşünmek, anın fırtınasını sakinleştirir. Dragon Ball Z'den Gohan'ı düşünün. Çocukken insanlar onu küçümsedi ama onların negatifliği onu etkilemedi. Geleceğine odaklandı ve zamanı gelince gerçek potansiyelini gösterdi. İhtiyacınız olan zihniyet bu. Her zorluk yeni bir fırsattır. Hayat engellerle dolu. Onlar tarafından yenilebilir veya onlardan güçlenerek çıkabilirsiniz. My Hero Academia'dan Izuku Midoriya örneğini alın. Quirk'i yoktu. Ama vazgeçmek yerine meydan okumayı kabul etti. Çok çalıştı ve One for All için layık olduğunu kanıtladı. İşinizi kaybederseniz belki de daha iyi bir kariyer bulma şansınızdır. Birisi sizi reddederse belki de kendiniz üzerinde çalışmanız gereken zamandır. Her problemin içinde öğrenmeniz gereken bir ders vardır. Onu görmeyi bilmeniz yeter. Zorlukları kucaklayın. Her yara sizi daha güçlü yapacak bir haritadır. Minnettarlığa odaklanın. Çoğu insan sadece sahip olmadıklarına odaklanır. Ama minnettar olanlar hayatı olumlu görür. Minnettarlık pratiği yaptığınızda hayatın sadece yeni şeyler peşinde koşmak olmadığını, zaten sahip olduklarınızı değerli kılmak olduğunu fark edersiniz. Her sabah küçük bir şükür gününüzü dönüştürebilir. Küçük şeyleri görmek büyük değişimler başlatır. Duygusal tepkileri yönetmeyi öğrenin.
Duyguları bastırmak veya sağlıksız dikkat dağıtıcılarla uğraşmak kısa vadede rahatlama sağlayabilir ama uzun vadede daha büyük sorunlar yaratır. Bunun yerine basit alışkanlıklar edinin. Yürüyüşe çıkmak, derin nefes almak veya güvendiğiniz biriyle konuşmak gibi. Ne kadar çok pratik yaparsanız duyguları yönetmek o kadar kolaylaşır. Disiplin, duygularınızın ustası olmanızı sağlar. Pratik olmadan güç olmaz. Duyguları kontrol etmek sihir değildir. Bir günde ustalaşacağınız bir şey değildir. Tutarlı pratikle gelir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu, burada kanalını desteklemeye gerçekten yardımcı olur.